Şimdi özellikle Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentileriyle Borsa İstanbul'da yükseliş hikayesini konuşmuştuk. 10 binlerin yeniden üzerine gelmiştik. Tabii Temmuz'da gördüğümüz bir 11.200 puan zirvesi de karşımızdaydı. Düne baktığımızda %1'in üzerindeki düşüş hareketini gördük. Geçtiğimiz hafta haftalık performansında da yaklaşık %1'lik bir değer kaybının yaşandığını takip etmiştik ama işlem hacimlerindeki yukarı yönlü seyir devam ediyor. Dün 96 milyar liranın üzerinde gerçekleşen bir rakamı da takip ettik ve BIST 100 endeksinin MSCI gelişmekte olan ülke FK'larına göre %60 daha iskontolu işlem gördüğünü, PDDD'lerinin yine gelişmekte olan ülkelere göre çok daha aşağılarda kaldığı bir ortamı da dönem dönem değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama neler bekliyor bizi Borsa İstanbul tarafında? Bu düşüş hareketini nasıl okumak lazım? İşte dışarıda küresel piyasalarda risk iştahının işte son birkaç haftadır biraz düşük olması, işte tahvil faizlerinin yüksek olması, acaba Borsa İstanbul'u da dışarıdaki hareketleriyle korele sebepten etkiledi mi? Bundan sonra neler beklemek lazım?
Tabii Türkiye 2023 Mayıs seçimlerinden sonra ekonomi politikaları tarafında gerçekleştirdiği aksiyonlarla birlikte yabancıların oldukça dikkatini çeken bir profil sundu. Raporlar ve aksiyonlar buna ilişkin olumlu bir reaksiyon beraberinde getirdi. Ama tabii Türkiye olduğu gibi dünya 2020'den bu yana, yani pandemiyle birlikte oluşan değişikliklerle birlikte piyasalarda buna uyum sağlamaya çalışıyor ve özellikle makro konjonktürdeki değişikliklere de bu noktada adapte olmaya çalışıyor. Şimdi 2022'de borsa çok iyi bir performans sergilemişti ama onun performans sergilemesinin en temeldeki sebebi özellikle yüksek enflasyona karşı düşük faiz politikası ile birlikte borsanın alternatifsiz kalmasıydı ve bunun zaten meyvesini performanslarda görmüştü. Ama 2023 ve 2024 yıllarında enflasyonun altında borsada bir getiri olduğunu görmüş olduk. Yani iyi bir performans sergilenmedi. Tabii ki değişen farklı sektörler iyi performanslar göstermiş oldu. Ama yine de sadece endeks getirine baktığımız zaman da özellikle son 2 yılda enflasyonun üzerinde bir senaryo oluşturamadı. Şimdi tabii burada bir geçiş dönemi var. 2024'te sıkı para politikası temasının çok net bir şekilde hissedildiği, yüksek enflasyonun maliyetlerinin muhasebesel üzerinde çok net bir şekilde etki bulduğu bir dönemden geçtik. 2025 yılına baktığımız zaman da kademeli bir şekilde enflasyonun düşeceği, faizin de buna bağlı olarak ayarlamaların gerçekleşeceği bir konjonktür. Ama merkez bankalarının aksiyonlarının gecikmeli etkilerinin olacağını unutmamakta fayda var ve bu da finansallar üzerinde de yine aynı şekilde hızlı bir reaksiyon vermeyecek. Bu açıdan da geçen haftada vurguladığımız gibi Borsa İstanbul'u ikiye ayırmak lazım. Bir, ilk dönem, ikincisi ve olumlu olacak dönem ikinci yarısı. Bu açıdan da ilk dönem bu tür dalgalanmaların olabileceği, global taraftaki belirsizliklerden oluşan olumsuz senaryoların iç tarafa yansıyabileceği bir görüntünün gündemi meşgul edeceğini biliyoruz. Çünkü Trump sonrasında yaşanılacak süreçler Türkiye ekonomisini de ilgilendiriyor. Türkiye'nin ABD olan ilişkileri nasıl bir reaksiyon verecek? Bildiğiniz gibi 2024'te olduğu gibi 2025'te de Avrupa ekonomisi oldukça kötü durumda gözüküyor ve Trump'ın tarifeleri bu kötü duruma daha fazla katkı sağlıyor. Bu açıdan Türkiye'nin ticari ilişkilerinde farklılaşması ve buradaki ihracat ayağını çok daha iyi noktaya taşıyabilmesi için diğer ülkelerle olan partnerlik çok daha önem arz edecek. Her ne kadar şu anda Avrupa yine en önemli partnerlerimiz olsa da biz diğer ülkelerle olan o iş ilişkilerimizde buradaki ticaret dengesi tarafında belli iyimserlikler görüyoruz. İhracat rakamlarını bu noktada arttırabiliyoruz. Yani bir bütün halde süreci değerlendirdiğimiz zaman en azından 2025'in ilk yarısında yine mevduat ve para piyasası fonları gibi getirilerin de olduğu bir senaryoda borsada çok ciddi hareketler beklememek lazım. Bu tür işte geri çekilmeler genel akışı bozmadığı müddetçe bir problem teşkil etmiyor. Burada borsa yatırımcılarının çok aceleci bir tutum içerisinde ve hızlı sonuçlar olmasını bekleyecek bir aksiyon içerisinde bulunmaması önem arz ediliyor. Çünkü uzun vadeli bir görüntü içerisinde odaklanmak gerekiyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da 2025'in bir geçiş yılı olabileceğini göz ardı etmeyelim ve tasarruflarımızın tamamını da tek bir varlıkta değerlendirmemek lazım. Belli ağırlıklarla bir risk getiri unsuru ağırlıkları oluşturmamız gerekiyor. Bunların içerisinde de hisse senedi tarafında da birazcık daha büyük resimden odaklanılması çok daha avantajlı olacaktır. Sizin de biraz önce vurguladığınız gibi MSCI gelişmekte olan ülkelere kıyasladığımız zaman iskontolu olma senaryomuz sürüyor. Ama iskontolu olmamız burada ciddi bir avantaj olacaktır düşüncesini beraberinde getirmiyor. Ucuz olması tek başına yeterli değil. Neden bu ürünleri, bu şirketleri ortak olmalıyız hususunda hem Türkiye'nin hem de dünyadaki gündeme hızlı bir şekilde adapte olabilecek teknolojik yatırımlarla, altyapılarla sürecin gelecek dönemde de fark yaratabilecek sektör ve şirketlere bu noktada odaklanmamız gerektiğini söyleyebiliriz. İlla finansal tarafta şu an çok iyi olmasına gerek yok. Gelecek dönemde iyi olabileceği düşünülecek sektör ve şirketler de bu anlamda ortaklık olunabilir. Yine söylüyorum, kısa vadeden ziyade şu an için bu geri çekilmeleri biraz daha orta uzun vadeli olarak düşünmenin çok daha önemli olduğunu düşünen taraftayım.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızı paylaştığınız için. Size ve GCM Yatırım ailesine kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Kudret Ayyıldır aktardı. Hem içerideki hem dışarıdaki son tabloyu değerlendirmeye çalıştık. Bugün merkezin güncesinden önemli bir blog yazısı geldi. Sıkı para politikası hazine ihaleleri üzerinden kamu maliyesine katkı sağlıyor diyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve dün de cari denge rakamlarına ilişkin açıklamasıyla Mehmet Şimşek'in mesajlarını X hesabı üzerinden konuşmuştuk ki dış finansmana erişimin de artış gösterdiğini söylemişti ve bununla beraber iç borç çevirme oranlarının hem kamuda hem de reel sektör nezdinde artış gösterdiğinde Bakan Mehmet Şimşek'in ifadelerinde takip etmiştik ki gerileyen CDS'lerle beraber kurumlardan ard arda gelen not artışları da dış borçlanma maliyetlerinin aşağı yönlü bir seyir izlemesinde önemli katkılar karşımıza çıkarmıştı. Ayın 24'ünde Moody's'ten bir not artışı gelmesi bekleniyor. 31'inde de Fitch'in takviminde Türkiye'ye ilişkin değerlendirmesi yer alıyor. Merkezin güncesinde özellikle öngörülebilirlik ve kredibilite katkısıyla birlikte artan esneklikle bankaların risk taşıma kapasitesindeki yükselişe de işaret edildi ve sıkı para politikası döneminde buradaki maliyetlerin azaldığına işaret etti Merkez Bankası. Özellikle buradaki rakamda da kamu maliyesine yaklaşık 6,8 milyar liralık bir katkı sunulduğunu da aktarıyor ve hazine yeniden ihraç ihalelerinde borçlanma maliyetlerinin ortalama 40 baz puan düştüğü görülüyor diyor Merkez Bankası'nın son parasal sıkılaşma döngüsüne odaklanıldığında. Ve özellikle daha yatay bir getiri eğrisinin aynı miktarda borçlanma için hazinenin maliyetini azalttığına da bir vurgu gerçekleştirildi. Talep eğrisinin esnekliğinin şekillenmesinde para politikası duruşu destekleyici bir rol oynar dedi Merkez Bankası bu paylaştığı analizde ve tahvilin yeniden ihraç edildiği ihalelerde talep eğrisinin de esnekliği artıyor ve ikincil piyasalar cephesinde faiz değişimi de yine sınırlı kalıyor değerlendirmesini karşımıza çıkarıyor.